Var. var. Beşiktaş'ın oradan iki kişiyi kapmış. Bu denizde canavar var. Canavar? Canavar. Siz mi besliyorsunuz onu da? Ben besliyorum. Bunlara böyle ekmek atar gibi... Bu canavar... Bunlara ekmek atıyorlar ya... Aha. Bunlara ekmek atar gibi... Canavara da gelince ekmeği veriyorum. Bekleyin görürsünüz de canavarı. Ben onu anlıyorum, o beni anlıyor. Bana bir yoldaş. Ben çünkü yalnızlığımı bir şekilde bastırma güdüsüyle buralarda dolaşırken fark ettim. Ee, ve kendisiyle bir aramızda yakınlık oluştu yani. Kiteksiz çağırınca mı geliyor peki? Geliyor, bana geliyor. Çağıra, çağırabilir misiniz? Biz de görsek. Daha yemek saati gelmedi ama çağıralım. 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 Sadık! Sadık mı ismi? Sadık. ismi Sadık. Sadık! Gel baba! Gel babaya! Peki boyutları nedir? Ürkütücü boyutları var mı? Böyle kafası var. Böyle boynu var. 10 metreye yakında boyu var. Peki neyle? Çok humanist bir canlı. Yani zararı yok insana. Mesela bu kruvazörler olmasa daha rahat yaşayacak hayvan da. Denizi bulandırıyorlar, çalkalandırıyorlar. Hayvanın e, psikolojisini bozuyorlar. Hayvan da kaçıyor gidiyor. Şimdi kim bilir nerede. Peki arkadaşlar? Gündüz 3 gibi Beşiktaş'ın oradan iki kişiyi kapmış. Onları getirdi buraya attı. Öğrencileri bir kız bir olan attı buraya. Onları... Haseki Hastanesi'ne yolladık. Beşiktaş'ta biraz kızdım. Gazeteyle dövdüm. Gazeteyle? Evet. Terbiyesini öyle veriyoruz. Gazeteyle dövdüm. Git şimdi bana da küsmüş olabilir. Sadık! Sadık! Gel baba ya! Gel baba ya! Kaçın da dalga çarptı. Kaçın! Kaçın dalga çarpmasın! Kaçın dalga çarpmasın! O mu geliyor? Dalga onu mu? Biraz ya, yaratıyor bak. Ya, ben gelebilirim anlamında bir dalga verdi gördün mü? canavarı gelsene Aha bak, bak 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 Aha bak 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 Sadık Gel Gel buraya Sadık gel buraya Allah Bahattırma gel buraya Geliyor Gerçekten çok büyükmüş Hamza Bey Sen daha gel böyle olmaz Zarar vermesin ama yani. Yapmaz. yanında ben varım. Korkma lan. Heh, tamam. Sadece bak <laughs> Gel, buraya, gel, gel buraya. Yani her şeyden korkma. Her şeyden korkma. Kafası böyle kafası var. Her şeyden korkacaksan olmaz. Bak şimdi. Kap bak oğlum Sadece kap bak Oğlum. Korkma. Ökütücü bir hayvan ama yani öyle çok sevimli değil Canavar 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 yani Canavar ökütücü olacak İşte bunun görülmesini istiyorum Bunun yakalanmasını istiyorum Yani bunun e, bir şekilde birilerine karşı iyi olmasını diliyorum Ülkemiz hayrına kullanılmasını diliyorum Sadık Get the <laughs>